Anksiyete, vücudun strese verdiği doğal bir tepki olarak kontrol edilemeyen kaygı, korku ve huzursuzluk gibi duyguların ani ve yoğun bir şekilde yaşanmasıdır. Anksiyete hafif, orta ve şiddetli olarak yaşanabilir. Peki anksiyete belirtileri nelerdir? Gergin, huzursuz ve endişeli hissetmek. Kalp çarpıntısı ve hızlı nefes alma. Soğuk soğuk terleme. Midede karıncalanma hissi. Konsantre olmada güçlük. Karamsarlığın hakim olması. Uyku sorunları yaşanması. Yaklaşan bir tehlike ve panik duygusuna bağlı korku içinde olmak. Sindirim sistemleri ile ilgili şikayetler. Bir durumu tekrar tekrar düşünmek, mide bulantısı gibi belirtileri vardır.